Tahtasına çizim 2. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bahçeli ev yapımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kısmı çektim. İkinci kısmı da çizdim arkadaşlar. Videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın asla. Evet arkadaşlar, son kısmına yaklaşmış bulunuyoruz. İşte çizimimizin son hali arkadaşlar. Şöyle. İşte. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Like en önemlisi. Bayağı kötü oldu. Bakmayın buna. Bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben size çok güzel bir şey çizeceğim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Açıklama kısmında kanalı neden açtığım her zaman yazacak arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.